Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti, bereketi, feyzi ve inayeti üzerinize ve üzerimize olsun kıymetli dostlar. Efendim sesimin, görüntümün ulaştığı mekanlarda kimler varsa, hangi kardeşlerimiz varsa, efendim Rabbimiz Celle Celaluhu hanelerinize huzuru versin, hanelerinize bereket versin. Arz-ı semavi, deprem, felaket, zelzelelerden korunmayı, muhafaza olunmayı hepinize ve hepimize nasip eylesin. Şimdi sizlere Zilzal suresinden bahsedeceğim. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'imizden Zilzal suresinden bahsedeceğim. Bir hadis-i şerifte sevgililer Sultanı Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyuruyorlar. Zilzal suresinin Kur'an'ın yarısına denk olduğu bildirilmiştir. Zilzal suresinin Kur'an'ın yarısına denk olduğu bildirilmiştir. Kişi Cuma gecesinde, yani Cuma gecesi biliyorsunuz İslam'a göre geceler bir gün önceden geliyor. Cuma gecesi denilince Perşembe günü akşamdır. Cuma gecesinde kişi iki rekatlık namaz kılar ise ve o namazda Fatiha suresi ve on beş defa Zilzal suresini okur ise Allah Celle Celaluhu o kişiyi kıyamet sıkıntılarından ve kabir azabından emin kılacaktır. Evet kıymetli kardeşlerim, henüz ölmedik, henüz hayattayız ama bir kabir azabı var, bir kabir karanlığı var, bir kıyamet sıkıntısı var. İnşallah Zilzal suresinin faziletlerinden biri de Zilzal suresini her kim okur ise on beş defa. Evet, iki rekatlık namazda Fatiha, on beş defa Zilzal suresi. İnşallah okunduğu zaman o iki rekatta da Allah-u Teala o kişiyi kıyamet sıkıntılarından, kabir azabından emin kılacaktır İnşallah. Bir kişi bir gecede Zilzal suresini okursa Kur'an'ın yarısını okumuşçasına sevap vardır değerli dostlar. Allah Allah. Zilzal suresini Bir kişi herhangi bir gecede okur ise Kur'an'ın yarısını okumuşçasına Allahu Teala sevap yazar. Bir kişi Zilzal suresini devamlı olarak namazlarında okur ise o kişiye Allah Celle Celaluhu hem dünya servetini hem de ahiret servetini ihsan eder. Hem de kişinin korktuklarından emin olmasını ve korktuğu şeylerden uzak olmasını sağlar. İnşallah Rabbim korktuklarımızdan emin eylesin. Korktuğumuz şeylerden de Rabbim bizleri uzak eylesin. İşte Zilzal suresini okumaya devam edersek bu güzelliklerle karşılaşırız. Şimdi kıymetli dostlar, Zilzal suresinin bir faziletinden dahi bahsetmek istiyorum. Zilzal suresinin bir kağıda yazılıp duvara asılmasının ise afetlere karşı koruyucu olduğu belirtiliyor. Zilzal suresini dört defa okuyan bir hatim sevabı alır. kırk bir defa Zilzal suresini okuyan düşmanlarını mağlup eder. O zaman buyurun Zilzal suresine kulak verelim efendim. Biz de tilavet edelim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. İzâ zulziletil ardu zilzâleha ve ahracetil ardu ethqâleha ve kâlel insânu mâ lehâ yevmeizin tuhaddisu akhbâraha bienne rabbeke evhâ lehâ yevmeizin yasdurun nâsu eştâten liyurav a'mâlehum femen ya'mel mithqâle zerratin hayran yarah ve men ya'mel mithqâle zerratin şerran yarah. Sadakallâhul azîm. Sübhâne rabbike rabbil izzeti ammâ yasifûn ve selâmun alel murselîn. Velhamdülillahi rabbil âlemin. Rıza lillahi teâlel Fatiha.
İzâ zulziletil ardu zilzâleha ve ahracetil ardu ethqâleha ve kâlel insânu mâ lehâ yevmeizin tuhaddithu akhbâreha bi enne rabbeke evhâ lehâ yevmeizin yasdurun nâsu eştâten liyurav a'mâlehum femen ya'mel mithqâle zerratin hayran yerah ve men ya'mel mithqâle zerratin şerran yerah. Sadakallâhul azîm. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Rıza lillahi teala'l Fatiha. İzâ zulziletil ardu zilzâleha ve ahracetil ardu ethqâleha ve kâlel insânu mâ lehâ yevmeizin tuhaddithu akhbâreha bi enne rabbeke evhâ lehâ yevmeizin yasdurun nâsu eştâten liyurav a'mâlehum femen ya'mel mithqâle zerratin hayran yerah ve men ya'mel mithqâle zerratin şerran yerah. Sadakallâhul azîm. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Rıza lillahi teala'l Fatiha. Evet kıymetli kardeşlerim, değerli gönül dostlarımız, İnşallah Rabbim hepinizden razı olsun. Bu surelerin okunduğu zaman tesirini Rabbim yaratsın, halk etsin. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bildirim tuşuna ve beğeni tuşuna tıklıyorsunuz. Efendim o güzel yorumlarınızı, aminlerinizi inşallah yorumlar bölümünde bekliyorum. Duygu düşüncelerinizi de bekliyorum. Allah'a emanet olun inşallah.